Hayırdır aslanım bu saatte? Nerelere sığamadın da buraya geldin?
Kendime sığamadım usta.
Şimdi senin öfken gittikçe artıyor tabii. Keza sevdan da öyle. Artık seni bir yerlere sığdırmak kolay olmayacak.
Yüzüne bile bakmaya tahammül edemediğim adamların masasına oturmak. Yüzlerine gülmek. Ağır geliyor usta.
Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Bak yüzüne bile bakmaya tahammül edemediğin adamların yanına yüzüne bakmaya doyamadığın birisini koydu. Ki tahammül gücünü artırsın diye.
Bu daha da zoruma gidiyor usta. İntikamımla boğuşurken bir de sevda ateşine tutuldum. Yanım sevemezken ne bileyim. Ağır geliyor usta.
Doğrusu. Sevmek ağır yük. Öyle altından da kolay kolay kalkamaz her baba yiğit. Herkesin harcı değil, kârı değil. Ama baba yiğit dediğin sadece bileğinin gücüyle değil, yüreğinin gücüyle de bu imtihandan geçerse baba yiğit olur.
Benim baba yiğit olmaya da merakım yok. Bir sınava tabi tutulmaya da.
E aslanım ben de Hasan olmaya ya da kara olmaya meraklı değildim. Anam doğurmuş, babam da Hasan koymuş adımı. Bu aleme girince, bu alemi görünce, yaptığımızdan ettiğimizden utanıp, utandıkça da kara olduk. Sonunda da adımız oldu Kara Hasan. Ama sen benden şanslısın. Çünkü sevda dediğin törpüler insanı. Törpüledikçe de karalığın falan kalmaz, temizlenirsin.
Eyvallah usta.
Eyvallah.
Törpü demişken, törpülenecek iki tane adam var. Sen bilirsin bunlar necidir, kimdir.
Hayırdır kimler?
Erol'la Ahmet birlikte iş tutuyorlarmış.
Ya ben bilir tanırım. İkisi de cinsin önde gideni. Nereden icap etti?
Şehmuz'un mallarına birileri çöktü. Davete icabet etmeyen bir ikisi oradan icabet etti.
E istiyorsan kalk gidip ziyaret edelim.
Yok, bu akşam olmaz abi. Bu akşam önemli bir işim var.